Erkeğin erkekle veya kadının kadınla rızaya dayalı olarak birlikte olmasında sizi rahatsız eden ama on çocuğun öğretmen Muharrem Büyüktürk'ün tecavüzüne uğradığı iddiası üzerine başlatılan soruşturmada altı çocuğun adli tıp raporuyla tecavüze uğradığı saptanırken üç çocukta da tecavüz bulgusu tespit edilmesine rağmen sizi rahatsız etmeyen neydi?
Bu alçaklık diğer alçaklığı neshetmeye, örtmeye yetmez.
Birine ses çıkarırken ötekine neden ses çıkarmadınız?
Bu alçak, bakın, bu alçaklık bahsettiğiniz şahısların iğrençliği diğer taraftaki iğrençliği ortadan kaldırmaz. O da bir iğrençliktir. Kadının kadınla, erkeğin erkekle ilişkisini meşru gören de insan fıtratına, insan doğasına, yaratılış değerlerine aykırıdır. Aynı iğrençlik odur, o da iğrençliktir. Adalette en ağır bedelini ödemelidir. O da iğrençliktir. Asla bu ülkeye dayatılamaz.
Sorum var. Taksim'deki patlamanın araştırılması için H D P'nin verdiği soru önergesi neden sizin partinizin ve M H P'nin oylarıyla reddedildi? Bu olayın araştırılması A K P ve M H P'yi neden rahatsız ediyor?
Cumhur İttifakı'nın yürütmedeki iradesi terörle mücadelenin ana kumanda merkezi. Devletin varlığı ve bekasına yönelik terör saldırılarının araştırılmasına yönelik bu irade hiçbir güç ve engel tanımaz. Ancak parlamentoda terör ve terör örgütleriyle arasındaki mesafeyi ifade edemeyen, tavır koyamayanların parlamentoda, parlamento çalışmaları üzerinden bir satranç oyunu oynayarak hükümeti sıkıştırmak, devleti sıkıştırmak için attığı adımlara da iktidar elbette izin vermez, vermiyor, vermeyecektir.
O zaman bununla ilgili siz detaylı bir çalışma yapacaksınız. Ben bunu anlıyorum buradan.
E, tabii ki yapılıyor yani sürekli operasyon sürekli genişliyor, sürekli konunun arkasına gidiliyor.
Tamam.
Ancak burada olması gereken şey şu: Türkiye'deki tüm partilerin bu anlamda Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı sürece dair devlet ve millet temelinde, bağımsızlık temelinde bir duruş ortaya koyması lazım. Terör örgütlerine yönelik hassasiyet ifade edemeyen, tavır takınamayanların dönüp de bu tarafta parlamento çalışmalarını kullanarak hükümeti sıkıştırmak için bir satranç oyunu oynamasına da elbette ki irade müsaade etmez.
Teşekkür ederiz.
Diğer